Merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün size yedek subay ve yedek astsubaylıkla ilgili sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Başlamadan önce hemen kanala abone olursanız çok sevinirim çünkü izleyenlerin %99'u, %98'i abone değil ve bu benim için çok önemli. Abone olursanız sevinirim. Hemen sorulara geçelim. Yedek subay ve yedek astsubaylar yurt dışına gönderilir mi? Sadece meslekçi çıkan sağlıkçıların gönderilme ihtimali var. O da kesin değil. Yedek subay ve yedek astsubaylar akıllı telefon kullanabiliyor mu? Eğitimde kullanamıyorsunuz. Yani meslekçiler 4 hafta, diğerleri 10 veya 12 hafta, komandolar 12, diğerleri 10 hafta eğitim alıyor. Bu süreçte kullanamıyorsunuz eğitim sürecinde. Sonra zaten rütbeli personel olduğunuz için hiçbir sıkıntı olmuyor. Eğitim süresince maaş oluyor mu? Maaş olmuyor, harçlık oluyor, kursiyer harçlığı oluyor. Siz eğitim süresince kursiyersiniz. Bu da çok düşük bir ücret. Şu anda yedek subaylar için asgari ücretin 7'de 1'i kadar Haziran 2023 için. Yedek astsubaylar için ise asgari ücretin yaklaşık 9'da 1'i kadar. Kim kaç ay eğitim alıyor? Az önce söylediğim gibi meslekçiler 4 hafta, komandolar 12 hafta, diğerleri 10 hafta. Tecil ne zaman bozdurulursa ne zaman askere gidilir? Şu an Haziran 2023. Haziran'da bozdurursanız Kasım celbiyle gidersiniz. Kasım celbine tabi olursunuz. Haziran, Temmuz, Ağustos, Ağustos'un 31'ine kadar bozdurursanız ve hizmet tercihinizi yaparsanız Kasım celbine tabi olursunuz. Eylül, Ekim, Kasım'da yaparsanız Şubat'a, Aralık, Ocak, Şubat'ta yaparsanız Mayıs'a, Mart, Nisan, Mayıs'ta yaparsanız Ağustos celbine tabi olursunuz. Sakal kesmek zorunlu mu denmiş. Maalesef evet, astsubaya da, subaya da, generalde yani çıkan herkes kesiyor. Siz de mecbur keseceksiniz. Yedekler hangi ayda gider? Az önce söyledim celp dönemlerini. Celp dönemlerinin ilk ayında giderler. Yani Şubat, Mayıs, Ağustos, Kasım'da giderler. Evet, en önemli konu yedeklerin maaşı. Yedek subay ve yedek astsubayların maaşı. Taban maaşını söyleyeceğim. Yedek astsubayların 15-16 civarı, yedek subayların 17-18 civarı. Bu doğuya, komando olmanıza, işte tazminatlara göre değişebilir. Değişiyor yani. %10'a giren istediği yeri seçebilir mi? Evet, seçebilir fakat belli olan yerlerden. Siz mesela gittiniz, size açıklandı. 50 tane şehir açıklandı. Bunların içinden ve birlikler de açıklanıyor. Dereceye girenlerin yazması için. Dereceye girenler istediğini yazabiliyor. Sağlıkçı olmak yedek subay veya yedek astsubay seçilme ihtimalini arttırır mı? Meslekçi seçilme ihtimalleri de olduğu için, biraz fazla olduğu için bir tık arttırıyor denilebilir. Şınav, mekik, barfix çalışmaya gerek var mı gitmeden? Bundan spor testine, sınavına tabisiniz. Ama eğer ortalama düzeydeyseniz gerek yok. Orada halledebilirsiniz, hallediyorsunuz yani rahatlıkla.
Komandoyu seçmek seçilme şansını arttırır mı? Açıkçası ben arttırdığını düşünüyorum. Ben de komando eğitimi aldım. Yedek subay eğitimi aldım. Ve komandoyu seçmeyenler de vardı. Yani demek oluyor ki komandoyu seçenler olsaydı herhalde onların içinden seçerlerdi diye düşünüyorum. Birçok kişi vardı. Komandoyu seçmemesine rağmen komando çıkmıştı. Bu yüzden komando seçmenin çıkma ihtimalini arttıracağını düşünüyorum. Celp dönemleri, tarihleri ne zaman belli olur? Şöyle, Ağustos celbi için Temmuz'un sonunda, Şubat için Ocağın sonunda, Mayıs için Nisan'ın sonunda, Kasım için de Ekim'in sonunda. Mühendislere çıkma ihtimali daha mı fazla? Yani mühendislere de meslekçi çıkabiliyor. Bu açıdan bir tık belki daha fazla olabilir ama kesin hiçbir şey yok. Yani ne sağlıkçılar için, ne mühendisler için, ne herhangi bir meslek grubu için kesin hiçbir şey yok. Yoklama başvurusu yaptıktan sonra hizmet tercihi yapmazsak ne olur? Yoklama başvurusu yaptıktan sonra o yılın Aralık 31'ine kadar hizmet tercihinizi yapmazsanız Aralık 31'den sonra Milli Savunma Bakanlığı ihtiyaca göre sizi sınıflandırabilir. Yedekler için izinler. Meslekçi olanlar 4 hafta eğitim alanlar için 28 gün yıllık izin, 14 gün mazeret izni, toplam 42 gün. 10 hafta eğitim alanlar için ise 24 gün yıllık izin, 12 gün mazeret izni, toplam 36 gün izin var. Hizmet tercihini ileri bir ay seçersek kesin o zaman mı gideriz? Hayır, öyle bir şey yok. Siz şu an Haziran 2023'te tercih yaparken Haziran 2024'e kadar ay seçebiliyorsunuz. Fakat kesin hiçbir şey yok. Seçtiğiniz zaman da gidebilirsiniz. En son sıradaki ayda gidebilirsiniz. Milli Savunma Bakanlığı'nın ihtiyacına göre. BSO mezunlarına yedek subaylık çıkar mı? Çıkarsa ne çıkar? Çıkma ihtimali var her bölüm gibi. Meslekçi de çıkabiliyor BSO mezunlarına. Ben dediğim gibi komando eğitimi almıştım ve komando eğitiminde çok fazla BSO'cu vardı. Yani komando çıkma ihtimali biraz fazla sanırım. Yedekten ere düşme nedir? Şöyle, sınavları geçemezsiniz, başarısız olursanız er olarak devam ediyorsunuz. Yani eğitiminize devam ediyorsunuz. Devrelerinizle birlikte eğitimde başarısız oldunuz, er olarak da yani 2,5 ay eğitim aldınız, 3,5 ayda usta er olarak eğitim görev yapıyorsunuz ve askerliğiniz bitiyor. Ama bütün sınavlara, eğitimlere, her şeye eksik katıldıktan sonra düşmezsiniz kolay kolay. Tabii kendi isteğinizle düşebilirsiniz. Muayene kağıdında yedek subay aday adayı yazıyor. O ne demek? Yedek subay aday adayı şöyle, lisans ve lisans üstü mezun herkes yedek subay aday adayıdır. Başvuranlar yedek subay adayıdır. Ön lisans mezunları için de başvurmayan herkes yedek subay. Yani mezun herkes yedek astsubay aday adayıdır. Başvuranlar da yedek astsubay adayıdır. Yönetim bilişim sistemlerine yedek subay çıkar mı? Dediğim gibi bu her bölüme çıkabiliyor.
Tecili bugün yarın bozarsam ne zaman askere sevk olurum? Az önce anlattığım gibi Aralık, Ocak, Şubat'ta başvurursanız Mayıs celbine, Mart, Nisan, Mayıs'ta başvurursanız Ağustos celbine, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta başvurursanız Kasım celbine tabi oluyorsunuz. Eylül, Ekim, Kasım'da başvurursanız da Şubat celbine tabi oluyorsunuz. Organik tarım mezunuyum demiş yine. Aynı şekilde her bölüme çıkma ihtimali var. Askerlik muayenesi nasıl oluyor? Hastaneye mi gidiyoruz? Bu sanırım yoklama başvurusundan sonra yapılan muayeneyi soruyorsunuz. Bu sadece aile hekimine gidiyorsunuz. Eğer herhangi bir sağlık sıkıntınız yoksa o onaylıyor direkt. Acemilik eğitiminden sonra yedek subay eğitimi kaç ay sürüyor? Acemilik diye ayrı ayrı yedek subay eğitimi, astsubay diye ayrı ayrı yok. Direkt yedek subay veya yedek astsubay eğitimi alıyorsunuz. O da 4 hafta, 10 hafta ya da 12 hafta oluyor. Eğitim bittikten sonra izin oluyor mu? Oluyor. 15 gün behil izniniz oluyor. 15 gün sonra görev yerinize katılıyorsunuz. Meslekçi olup olmadığımızı nasıl anlarız? <laughs> Çok basit, muvazzaf özelliği olacak sevk kağıdınızda. Orada direkt meslek kurası yazıyor. Göreve gideceğimiz yer ne zaman nasıl belli oluyor? Eğitim bitmesine birkaç hafta kala torba oluyor. Torbadan kendiniz rastgele seçiyorsunuz. %10'a girenler kendi yazıyor. Diğerleri de torbadan rastgele seçiyor gideceği yeri. Çekiyor yani. Kamera oluyor. Kameraya gösteriyor. Bu şekilde oluyor. Daha fazla sorunuz olursa yorumda yazabilirsiniz. Hepsini cevaplarım. Ayrıca bir videoda çekebilirim. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Özellikle abone olursanız çok sevinirim. Instagram üzerinden de bana yazabilirsiniz. Her türlü sorunuzu cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.